Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Clash Royale'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle. Elit barbarlar var. Bu tur bugün ne yapacağım çok bilmiyorum. O yüzden yani yorumlara bana sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Çok merak ettiğiniz. Aslında keşke şunu bahseydik Kara Prens'e, değil mi? Aa, burası çok iyiymiş. Pek kaybım varmış lan benim. Oha. Ben de petlerim neredesin abi? Oduncu evrimli güzel. Ben kalaya hayatı evrimi açtım ya. Şimdi Allah kapıyı oynamayalım. Bugün sizlerle yine şunu oynayalım. Destemizi hemen göstereyim. Şöyle bir destemiz var. Haydi başlayalım. Arkadaşlar daha çok video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Direkt mezarlık açılış. Güzel. Son çıkan garanti vuracak. Vurduk, çok güzel vurduk. Çok güzel vuruyor. Mezarlık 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 mükemmel vurduk. Ne alakaydı lan şimdi? Tamam, güzel. Aynen. Arkadan bir şey çıksana, direkt zehir yapıştırayım şöyle. Hadi bakalım. Bir şey var mı? Nereye kulübe kurayım? Silahşör mü? Direkt zehire bas. Bum. Oh, mükemmel zehir. Hop. Oh, şu an ordu gelecek oraya. Hayır. Güzel. Onu öldür. Hemen tanklayalım. Barbar variliyle. Barbar vuruyor mu? Yok. Olsun. Canın sağ olsun. Dibine direkt şövalye açacağım. Yapmam gerekiyordu. Direkt kulübe kulübe kulübe. Tamam. Güzel bir zehir. Yine mükemmel zehir. Oh, güzel vurduk. Hayır olacak zaten. Çok güzel. Şu iskeletle yapmak birazcık saçma. Neyse dönsün. Ben çok sevmiyorum o hareketi. Arkadaşlar bu arada hani kanala like atıp sayımızı bilelim. Kaç kişi olduğumuzu. O yüzden kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ne olacak? Silahşör mü?
Direkt tanklayalım. Direkt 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 direkt. Ah. Miner. Olamaz. Hayır olamaz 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 olamaz. Vuracak. Hayır vuramaz. Çok güzel. Çok güzel. Abi şimdi yürüyecek ya. Hog Miner gelecek. Aman yürü. Artı şövalye. Tam güzel. Kasırga. Tam güzel ordumuz var. Geliyoruz. Direkt mezar. Direkt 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 direkt. Sürekli geliyor. Hadi mezar. Çok sıkıntı, çok sıkıntı. Olacak artık, yapacak bir şey yok. Ha, hemen. Güzel maçtı. Çok güzel yendik arkadaşlar.
Bir saniye, arkadaşların oyunu var mı? Hemen bakalım. Kraliyet hayatı mükemmel iyi ya. Valla. Hemen bakalım. Yok maalesef. Neyse devam edelim. Bir bakacağım. Ha. Bu size gelsin. <laughs> Ya. Neyse hadi başlayalım. Kulüp açılış. Bol şans. Bol şans değil bize. Ya. Tek mi gönderecek? Tek gönderecek galiba. Vay. Ama şövalye onu kesemezdi kesin. Yani bir şeyler yaparız. Yani kötü. Ama çok ayıp oldu be. Yani çok ayıp olmadı mı? Çok ayıp oldu. Çok çok ayıp. Çok ayıp. Bak beyler. Çok ayıp bir şey yaptı adam. Yani kuleye sağlık artık. Baksana abi ya. Adam çok ayıp bir şey yaptı ki. Ne yapalım? Yani buraya kadarmış. Ya bu maçı çeviremem, imkansız ya. Abi. Sen nasıl bir şerefsizsin ya? Yani arkadaşlar görüyorsun işte botu. Anca bu site oynuyor ya. Anca anca. Vallahi bak bu adam bu arada bot. Yani kusura bakmayın da adam iğrenç oyuncu ya. Ne yapayım abi ben buna? Ya baksana. Bak yedik yani. İlla vuracak. Güzel. Kalkan bir şey işe yaramayacak ki. Ben hadi hadi hadi. Hadi bir vuracak. İki vuracak. Güzel. Hiçbir şey yapamam. Sadece üç taş. Sus ya sen. Sen konuşma. Oyun oyna. Ben arkadaşlar ben salacağım ya. Saldım zaten oğlum, nasıl salalım? Baksana bakayım. Oyun oyna. Oyun oyna. Açma lan. Yani yapacak bir şey yok. Anti desteğe geçti. Hadi bakayım. Bir de bu desteği oynayalım. Hemen arkadaşlar. Yani Clash Royale klanıma katılmak isteyen katılabilir.
Ben de bol şans diyeyim. Arkadaşlar şu anda çok iyi durumumuz var. Allah, bir tane buradan vuracak, bir tane vuracak. Yapacak bir şey yok. Ya oduncu. Ya sen nasıl bir yavaş bir karaktersin ya. Allah'tan helikopter gücümüz var da. Ölmez değil mi? Aynen, tamam. Çok güzel. Yani şu an bayağı gıcık test oynuyoruz aslında. Güçlü mahalle mesela anti. Şu an iksirim yok yani soldan çıkarsa bok yedik. Tamam, vursun istiyorum zaten. Ama onu yapma be ya. Onu yapmama ya. Ama onu yapma ya. Onu yapma ya. Onu yapma ya. Biz bu arkadaşlar üzgünüm ama galiba iskeletler çok vuracak. Ne olmuyor? Vuramadılar. Yapma. Ya sen çok şerefsiz bir insansın biliyor musun? Ama bekliyorum. Şimdi daha sana daha anti olup çıkmaz mıyız? Sen çok kötü bir oyuncusun. Sen çok şerefsiz bir oyuncusun oğlum. Sen var ya. Hayatım görmediğin kadar şerefsiz bir oyuncusun. Oduncu var mı sana? Yok abi, salmaz ki. Salmaz yani. İnat, inat, inat. Gebermiyor ya. Ölse. Rahatlayacağım da iksir yok ki. Güm. O iğrenç, tamam. Adamın iksiri bitmiş bu arada. Biz onun kulesini alacağız galiba. Vur. Güzel. <laughs> Direkt bitireceğim. Başka hiçbir şansım yok. Allah ya, zehri boşalttık ya. Kes. Kesti mi? Güzel kesmiş. Nereye gitmiş bana? Yok ya, bir de zaten ben sana kuleyi mi vereceğim? Şikayet lan. Hemen çevir, hemen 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 hemen. No. Bot. Ne diyeyim ya? Arkadaşlar bu tur iyi oynayamadık, özür dilerim. O zaman herkese iyi günler. Her gün bu saatlerde videodayız. Bay bay.